də bu gün sizlərlə yepyeni bir video yaradıq. Bu gün sizlərə kart oynayacağıq. Valla sözüm düzdür, mən ilk dəfə oynayacam. Fuad mənə öyrətməyə çalışacaq. Əslində öyrədəcək. Sevenz-də yenə bir videodayıq, arkadaşlar. Görürəm ki, dün dediyimizdən sonra 15 like edən yoxdur. Niyə? Niyəsinə Biz... bu oyundan sonra eləcək? Birinci arkadaşlar, bu kartlarımızı qarışdıracağıq. Hamsı bilirsiniz bu oyunu. Bilməyənlər də görsün. Vallahi mən sizə deyim ki, çox oynamayın, yaxşı oyun deyil. Amma siz şey, indi ən başlığına göstərəcəyik, başla. Bu. Bunu götürən kozur arkadaşlar, bunu ayər oynayan varsa içinizdən, deməli bunu bura qoyuruq. Sonra da Hər yəyə 5 dənə kart dağıdırıq. 5 dənə kartdan axırda kozru alan vurandan axırda onu uda biləcək. İndi deyib görəcəyik. Yəni keçincəsində 5 dənə kartı veririk. Hə. Hər yəyə 5 dənə. 1 2 3 4 5. Sizə göstərəcəm. Hə, kartları göstərəcəyik. Hə. İndi birincisində mən göstərəm sizə arkadaşlar. İ keç özəmi yumuram. Hadi. Yo, sən də bilərsən, fərq eləməz. Yığımmalıyam. Hə. İndi mən göstərərəm. Göstər, göstər. Mən heç nə olmaz. Bir də tez-tez. 2 saniyə. Bax. Hə. İlkincəsində birincisini beşi qoyuram. Beşi ən böyük hədəfinlə vura bilərsən. Baxım, görəm hansı ot şeylərim var. Bak, bunu məsələn, bax bunu 6 ilə vura bilərsən. İndi baxırsan. Gör səndə indi sirə məndədir. İndi görəcəm mən. Məndə 5 var və 6 var. 5 varsa məndə ürəkdir. İndi bunu vura bilərsən. Gör, nə başlandı? Görüm. Ə, kozun varsa? Hə, kozuna vura bilərsən. Koz idi. Baba, baba. Kozu görməsən vura bilərsən. Nərə at. Qoy. <laughs> Yoxdur. arkadaşlar. ona çıkardım. göre de bunları kenara koyduk. Kenarda durmalıdılar. Ha orada. Çünkü ayak yolları. Hmm. Çok komik bir espri yaptım ama. Sen de eskiden kartı iki. Üç. Üç tane, 2 tane verdik. Bilmeliydim. Şimdi sen gel. İşte <laughs> bir dakika. Bak, hmm. Arkadaşlar. At. Yani sen de şimdi tezeceğin iki kartı göster. Çözmüyor mu? Açabilirsin. İlk <laughs> sen başla. Defa sen başla. Sen hiç adı veririm. Ben bunu neyle vururum? Koz reş neyle vurmak olmur? Ona göre sana bir kart verilir. Sen niye özüme götürsen onu? Ya ben kozur olanda onun hiç olmursa, onu hiç nene vurmak olmazsa onu da onu götürürüm. Ben nenemle de oynayacağım. Nenemin eline ne kadar kart giydirmeyi. Allah evet. gidelim. Evet. İndi Bu o Nisan. Hmm, bak eyni adetten oynayabilirsin. Bakın sen ne var? Kozur var ha. Bak bunu karolundan vur. Karol. Hı -hı. E, bunu neyle vuracaksın? Hmm. E, bunu da karolundan vur. Mende de karol var. Allah. Y Arkadaşlar abi. işim bitti galiba. Aha aha koy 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 koy. Koydum. Koy. Bu da dostlarım. Hmm. Kozur da bildi. Ha, bunları kenara koy. <laughs> Yine onlar ayağında kaldı. Sözsüz. Ay, biz yayındayıq. Nə səndən kartın var sən? 2 dənə qaldı məbədə. Sına ola. Hə. Demək, birinci mən göstərim, gözləyim. Yox, day. Hə. Bala niyə bel oğlura? Hə. İndi qoy mən başlayım. Hə, başla. Axırda gözəl kartı gətirib. Yuh. Yox. Hazır. Ürəklə, qara ürək. Baxam nə nə tərəf Bakalım. Ne Baxam. hiç Qozuru heç nəyə vuramazsan. Götür. götür. Götür, götür. <laughs> Arkadaşlar, mən hər gün şanslıyam. Hər gün uduram bir nənəmə bundan. Sən oyna. Yenə kozur var. Baxım nəyə vura bilərsən. Yani. Baxım. Bir ağaçda kartlarını görək mənə. Ne ne tür Kupa üç büyüktü beş büyüktü. Beş. Diyan. Götür. Hiç neyine vuramazsın. Yok e. Orada en büyük kozurdu. <laughs> Allah çocuklar yine elime kart düşüyor. Belki de öyle bir patik olacak. Nenem de olacak olacak. O yakın kart var Dostları böyle geçsem Kart yapıyorsam. Bunları bir defa vurabilirsin. Elinde yani kozurlar var. bə bu kozura benzərləri bunu vurulma. Ən də nə qədər. Hə, vura bilərsən. Fərq eləməz. Stibaz olsun, stil bölür. Fuad mənə çox böyük bir zəhrvə vurdu, dostlar. Əlbəttə. Dostlar bütün kozurları götürdü. Deyil, bunda kozurlar. Əslində kozur axır axırlardır. 3-nə 5, baxam məndə varmı? 3 var məndə. Oy yola kozur. Kozur. Ə, ora amma sən. Qarın kozurum var. Arkadaşlar, ben ben Arkadaşlar yoktu. Götür. Hamsi niye bunu götür. Oba. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ha. Hamsi'nin sürüsü. Ha, o, e. ha, o çok tasarım. o çok pis. Ye. Adam nerede gene kart kalmasın. he Kart kurtaran Arkadaşlar bu. bundan sonra ben bu oyunda toz soran değil. aha. Aha. Çok böyle bir bela çıktı başım vallahi Ay. Valla koştu valla. Götür. <laughs> Amsın. <laughs> <laughs> Arkadaşlar ben biraz hızlı başladım. Anar kardeşimiz işte ben buna, buna, karşı koy. Aa, anne kozur varsa koy gitti ne? Kozurlar mı döşeyle? Hadi o on, onu on. Üç beş görev var Dostlar. mı? Beş var mı? Hadi buyur. Bunu vur görev. Bakın. Bu da sekizden vur. Sekizden götürdüm. Yoktu. Ay, Bazara. Lord. Sende çok kart var. Çünkü ben de cemi dört çeren kart olmalı. Ben Aha, aha, Allah, Başladım da kozanlar. <laughs> kozan, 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 kozan ne ki? Yok kart. Tosso randı da oradan da merak eden Fat kurtardı da. Geçti. Arkadaşlar burada bir et oyun var ki istesen iki kartını ortaya koyursan Onu istese Anar kardeşimiz götürebilir. İki kartımı koyayım. Ba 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 ə e, bilmərəm. Pis vaxtda. Yox, ə. E, pis vaxtda olanda elə bir gəldik, qozursaq hə, bazartdır məsələn. Bazar kim? Bura bu kartlar da oynanmır. Hə. Ba onları ora qoyuram. İndi məndə 3 dənə kart götürürəm. Ba elə elə -el ki, əlinə 5 dənə kart eyni xil şey olsun. Elə ki, məsələn, 5 dənə onluq. Onları qoyursansa promo udursan. Finala qalmaqsın. Qoyuruq çevirən. Əə, ona baş qoşma. Aha. İki tuz gel Ay dostlar tuz var mı? Ben de tuzlu. Tuz. Ha burada, bu da bu. Kozur gagaş. O birisi kozur gagaş. Yok da kozur. Götür. Hamsı. Bunları. Götür de götür. Ne? Onu yok ya o kozur. O lazım olan da götüre götür. Kardeşler <laughs> içine attım. Ödüm oldu. Haydu. eee Kozur. var. Haydi. Kozur. Tuz tuz ne tarafı vurabilirler? Koldur diyoruz da bu. Götür. <laughs> Allah, yüz faiz böyle bir işler şey. Kozuru verin. Bunu sen için koyalım bazara. Onu kozuruna görün varsa. Böyle de böyle. Hı -hı. Sen de maşallah kozuru kalmıyor. Böyle de. Hı. Götür. <laughs> <laughs> Tasarayla da vardı da. Ev süpürcesi. Yığıram. Aha. Öldüm. <laughs> Dedim de. Götür ana. Ende yani kazıları görmüştüm. Maşallah ya. Her zaman işte kazı çıkır ha. Ona oh, bir pat kavşak. Sana valeti veririm. Bunu koyurum kartı. Bazara. Aa ihtiyacın hmm. oldu. Bunu koyarsan dostlar. Kazının yoktu mu? Ben ne kazının onu? Kazır kardeş. Yok o. Hazır kardeş. Hazır hazır. Ben iki tane kart. Ben vermeye yoktu. Ya sen de milyon Hayır. lira diye kardana verin. Ben böyle eləm dostlar. Yine balat veririm. Kozuna vurabilirsin. Kozur da dünyaya getirin. Eee siz söyleme. Oyundayız. Bir de ah, mi? Arkadaş. Buyruk buluyan cücü. Eee yak şey diyorsun. Bunu koyalım bura. Bir de kart götüremezsin. Dostlar ben bugün. Vur. Al. Vur gene. Bu mende kozur yığır. Ee, bu kozer diye ki. Özür. Evet, e, da olur, bu da bu Bu da olan. Ben yaşıyorum. Koyur. Götüre ben. Bugün bu Fuad beni öldürecek. Ee, bunu hele izleyen de görecekler arkadaşlarımız. Oyuna göre. E, e, Koşuna geldi oyun. Çocuk kuzduk Ha, rehberi Arkadaşlar. <laughs> özür niye gelmedin? Ahırı Gəl. A, oyna. 3 istəyirəm. Birəyimə bir şey damdı, qardaşlar, yoxdur tez. Tuzluq, tuzluqdur. Kiçik, həmişə halıma heçsən. Tuzluq. Duzumuz az idi, biraz duz töşdüz bizə. Qardaşlar, yavaş-yavaş qurdum, mən yadımdan. Ə, qozur. Bunlar görək qozur var. Əhtiyac oldu, qoturdun oradan, o basəsən sən niyə qaçmırsan? Allah. Hepsini götürün, tez. Qozur. Hə. Böyle misin götür? Yok, var, mi? sen için koydum. Ben de patka inanmıyorum bazara özüm götürüm. O bazar sen için yaratmışam. Bazar, anal bazar. İki Bu Ha, vur yaxşı. Maşallah ne kadar kart bir ikiyor Eee, yine bir iki. Ne kadar iki geldi adam ha? Altı. Ha, vurabilirsin. Üret de ya Gezen yaptı zaten yaptı zaten. Kartımız kutar diye. Dostlar endi siz görebilmişiz. Bir iki. Oy bu lehmet yüzünde kara. Aha. Üç. üç. Üre üç. Evet, <laughs> bu adam benden kart yedi. Şey Kim? <laughs> Ay dede. Kozur. Vuramazsın. Kozur kozur. Bak da ne bura bu sen niye koymuşam bura? Maral maral maral. Elheimer geldi ara. Önce üç tane dikkat Buradan bir tane kart götürüm. Aa. Git, Götü, daha pazarda ne kadar bolsa gerhetsin senin için. Pazar market. Pazara veririm. Pazar store. Kardeşler sizin için pazar store yararım. Gel. Bu ne lan? Bu şimdi tumanı desem yok. Ha, nedir, nedir Bunu işte şey bu nedir? bu? Bunu istediğin... Şeytandı bu. Kozunu yok ver. Kozuna vurdu ne? Evet vurdu. He he. Yıldım ne çıkmış diye. Kozu kakaş. Pazardan bir bak ha. Götürdün <laughs> götürdün. sönsün. Ben bakıyorum. Araştırma var ama. <gülüyor> <gülüyor> İki tane tuzlu kaldırem kabağa. Yok. Öğretti diyor Birini bazarsın için sen için koyarım birini Bu Oyun için ne? Kim getirip sen? onu harda <laughs> Ya şimdi bunu da bazara koyarım. Aha bazar stordan. Vur ne Aaa! O da Bu nerede? Bu Onunla ver burası da mı bir burada bir Dostlar bende beyin yoktu valla ben böyle. Dalmadım bunları <laughs> Dalmadım bunları ben koşuyor. Beşliklerin Bir tar neydi? Diyorsan, Karol da vur. Hmm? Yok. Tuzluğun yoktu ya da Götür. Ne bozurdun? Bozur. Bazar stor. Ben bir çak. Hepsini götür. Bazar stor. Öldün sen. Bazar stor. Mehveri yanana. Hı? Ne oldu? Kozur. Akrınca kozur getirdim. Bu ne de? Tozur da böyle. Mozur da yoksa. Dama. Bunu vuramazsak. Götür he. <laughs> Kim kazandı? Hələ var, hələ də var. Amma marağı. İndi vur. səninə vura bilərsən. Daha kozurzat daha yoxdur, qajorlar. Bu ilə. Aha, gəlir, gəlir. Arda dostlar. Arkadaşlar, <laughs> indi əsas yerinə gəliyarıq. Sən baxma, dənə. <laughs> yoxdur. Yusvais kozurlar doldurmuşuq, həyatı tuzlu. Ya. Acı. Yeah. Dostlar. <laughs> Nə baxım, 5 fəqli danar. Buna bax. Burda bir də nə? Demə nə çatmır? Qaxtı. Bax, bir də nə çatmır. Görə bax. Bir də nə bu o kozrul olsaydı. Yox. Hələ indi bunları vurmaq var hələ. Qardaşlar mən sudur qat. Öləcəyəm. Yoxdur heç. Amma vir, bura da heç də yəvrəp bilmə. Bu, bu... Bazardakiler de istifade edin. Vay dede vay. Dedim ki sana vakti olan değil de. Arkadaşlar el yenmiş. Götür. Ve ben, ben kazandım arkadaşlar. Başladım ben de. <laughs> ya lazım bel tayin. Bütün beynim sabrım getirdi Dost. Dostlar bu videonun devamını istemezsiniz. Zahmet olmasın. Like, İsteyirsiniz de. Güzel. Mən öldüm burada. Zəhmət olmasa göndərin, yox da göndərməyin bir şey. Göndərin. Mən bir çarə tapın. Mən bir çarə tapın. İndi şahmat oynayacaq. Şahmat oynayacaq. Oranda desə bu indi edə bilməyəcək. Qardaş aslanı çıxar. Pələng. Sən arkadaşlar.